Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Karşıyaka'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Cihat Kuyumculuğa konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Fatih Çatmadaş var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fatih Bey merhabalar.
Merhaba.
E, nasılsınız efendim, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz efendim. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, Fatih Bey, ben firmamızdan bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Fatih Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu efendim?
Ee, sektöre girişimiz e, yirmi yıl önce başladı.
Evet.
Dede mesleği, işte üç kuşak, üçüncü kuşağınız.
Üçüncü kuşaksınız efendim. Siz de babadan aldınız.
Aynen, babadan aldım. İşte nasipse e, kardeşim de aynı meslekten, amcam da aynı meslekten.
Buradan hepsine selamlarımızı da göndermiş olalım.
Evet, yani e, ve işte bundan sonra da devam ediyoruz. yirmi senelik e, toptan ve parakende olarak bu mesleğin içindeyiz.
Ve bu şekilde de faaliyetlerini sürdürüyor diyebiliriz.
Bu şekilde faaliyetler aynen.
Harika. Ben biraz da firmamızı tanımak isteyeceğim sizlerden. Cihat Kuyumculuk kaç yılında kuruldu ve biz burada tam olarak ne iş yapıyoruz?
E, bin dokuz yüz doksan yedi yılında kuruldu. E, burada parakende dükkanımız var. Kemeraltı'nda toptan faaliyetlerimiz devam ediyor ve Ege bölgesine mal dağıtmaya devam ediyoruz yani.
Ege bölgesindeyiz genelde.
Aynen, Ege bölgesi.
Peki ürün ürün gruplarında neler var?
E, tüm çeşitlerimiz var. E, yüzük, alyans, set, künye ve bunun gibi bu tarz ürünlerimiz mevcut.
Evet.
E, o şekilde.
Harika. Ee, Ben şu konuya değinmek isteyeceğim. Yani tüketiciler de bu konuda çok bilinçsiz bir şekilde davranabiliyorlar.
Evet.
Bir bilezik alırken, bir altın alırken e, kanabiliyorlar daha doğrusu. Bu konuda tüketiciler nelere dikkat etmeli sizce?
En dikkat etmeleri gereken bildikleri yerden alışveriş güvenilir.
Güvenilir yerler değil mi?
Aynen, bildikleri güvenilir. Bu şekilde yerden alışveriş yaparlarsa onlar için daha iyi olur.
Peki Fatih Bey, burada hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz en çok? Sizin için önemli olan ne?
Bizim önem, bizim için önemli olan e, müşterinin güvenirliği, bize güvenmesi, bizim de onlara karşı güvenmemiz. E, karşılıklı aynen bunlar aynen e, güler yüz o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Güler yüz, güven, kalite yani esasında. Yani esasında önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ettiğinizi görebiliyoruz ama en önemlisi Fatih Bey çok severek yapıyorsunuz bu işi.
Yani yirmi sene kolay değil.
Çok ciddi bir süre.
Yani çok ciddi bir süre. Sabah gelip akşam gitmek ve mesleğine aşık olmadan bu işi yapmak çok zor bir şey olur zaten. E, müşteri de bunun için bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
Müşteri bir günlük değildir bizde. Müşterinin e, zor gününde de, iyi gününde de, kötü gününde de yanında olmak isteriz.
Harika efendim.
E, bu şekilde devam ediyoruz yani.
Harika. Peki burada saat kaç ile kaç aralığında hizmet veriyoruz?
Sabah sekiz, akşam yedi.
Sabah sekiz, akşam yedi.
Akşam yedi.
Toplam kaç personelimiz var peki burada?
E, Parakende'de üç personelimiz var. Toptan'da da yedi personelimiz var.
yedi personel.
Evet.
Çalışmış olduğunuz bölgeler neresi Fatih Bey genelde? İzmir mi yoksa çeşitli yerler var mı?
İzmir içi Ve Bodrum'a varasıya kadar Afyon, Denizli, Uşak bu şekilde bölgelere gitmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki sektörün sıkıntıları neler Fatih Bey?
Sektördeki sıkıntı insanların altına olan güvensizliği.
Yani bir tutarsız olması mı?
Yani yani şöyle, altın inişli çıkışlı olduğu için e, insanlar artık zarar etmek istemiyor doğal olarak e, ve bu da e, bize çok yansıyor.
Evet.
Yani biz de zarar ediyoruz bunun aynı zamanda. E, insanların güvenini kazanmak için altının biraz böyle inişli çıkışlı olması ve insanların takip etmesi gerekiyor.
Evet. Bu da çok önemli. Yani bizim de esasında dikkat etmemiz gerekiyor bir takım şeylere yani.
Çok önemli. Tabii.
Her şeyi de sizin üstünüze bırakmak bu sefer de olmaz.
Yani şimdi artık müşteri diyor ki ya bilmiyor musun, ama e, biz bu işin içindeyiz, biz bilmiyoruz yani.
Ya tabii ki çünkü sizde de bağlı olmayan şeyler var yani doğal olarak.
Evet.
E, peki Fatih Bey, buradan hepsini aktarmamız mümkün değil ama ben son olarak hedeflerinizi sormak isteyeceğim size. yirmi yıllık bir tecrübe ve bir hedef koymuşsunuzdur mutlaka. Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olacak? Sizleri nerelerde görebileceğiz?
Bundan sonraki hedeflerimiz tabii daha farklı bölgelere gitmek, ulaşamadığımız bölgelere yönelmek. Toptan da daha ilerideki bir bölgelere yönelmek istiyoruz. Parakende de, de e, İzmir'in çeşitli semtlerinde e, daha nezih, daha güzel bir e, imkan sunaraktan müşterimize hizmet vermek istiyoruz.
Harika, yani belki Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bile görebiliriz sizleri.
İnşallah, İnşallah, İnşallah.
seksen bir il bile diyebiliriz. Biz de bu yolda sizlere başarılar dilerim Fatih Bey.
Çok teşekkür ederim.
Peki Fatih Bey, buradan son olarak neler aktarmak istersiniz efendim?
Bizi bugüne kadar destekleyen herkese teşekkür eder, herkesi buraya davet ederiz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı, bu güzel şehrimize, İzmir'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Cihat Kuyumculuğa konuk olduk ve buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyo'nda.